Aramızda çok fazla avukat var. Bu konu dikkatimi çekmişti. Şaşırmadım şu an söyleyeceklerime. Avukatlık mesleğiyle DEHB arasında çok kuvvetli bir bağlantı var gibi gözüküyor. 2016 yılında yapılan bir çalışmada avukatların %12.5'i DEHB'li olduğunu bildirmiş. Bunlar sadece bildiren kısmı. 2016 yılı. Bugün 2025 yılındayız. DEHB teşhisleri zaten giderek artıyorken şu andaki oranı bilmiyorum, güncel durumu, ama gerçekten mantıklı geliyor. Çünkü bizim dopamin arayışımız var, bir heyecan arayışımız var. Sürekli yenilik, stres bizi, baskı bizi uyarıyor. Ve avukatlık mesleği de bu anlamda aslında DEHB'liler için son derece besleyici olabiliyor. Zaten böyle bir şeyi, bir işi yapmak, görev tamamlamak için uyarım ihtiyacımız çok yoğun oluyor ya. Avukatlık mesleğinde hani bizim çok keyfimize kalmış durumda değil bir şeyler. Hukuk, yasalar, işte bir müvekkilin sorumluluğunu almış olmak bu tür işlerde normalde mesela işlerimizi son dakikaya bırakan, biriktiren kişilerken biz böyle bir meslekte ister istemez mecburen hızlı hızlı işlerini tamamlıyor oluyorsun. O anlamda da aslında o son dakikacılığın önüne geçen, senin keyfinin gelmesini, senin dopaminin gelmesini beklemenin önüne geçen bir meslek grubu gibi gözüküyor. DEHB'liler genelde karmaşık problemleri çözme, işte analitik düşünme, bağlantı kurma konularında nispeten yetenekli bir beyin ağına sahipler. Dolayısıyla böyle bir meslekte DEHB'liler aynı zamanda hani entelektüel olarak genelde kendini geliştirmeyi seven kişiler de oluyorlar. Çünkü yeni bilgi edinmek, yeni bir şey öğrenmek, yeni olan her şey çekici oluyor. Dolayısıyla böyle bir meslekte entelektüel olarak da sürekli aktif olması gerekiyor zihnin. Ve çok karmaşık konular olabiliyor, karmaşık davalar olabiliyor. Böyle karmaşık konular, böyle zor şeyler aslında bizler için uyarıcı oluyor. Daha basit, daha öngörülebilir şeyler sıkıcı bulduğumuz şeyler oluyor. O yüzden o anlamda da besleyici oluyor. Ayrıca normalde karar vermek bizim için ızdırap halinde geçen bir süreç olabiliyorken aslında acil kararlar, böyle kriz yönetimi, hızlı karar verilmesi gereken, hızlıca analiz yapılıp anında karar alınması gereken durumlarda o baskı altında bizim kafa güzel çalışıyor. O yüzden avukatlık mesleğinde de bu hızlı ve önceden böyle planlanmış, hesaplanmış doğru kararların verilmesi çok önem arz edebiliyor. Bu noktada da DEHB'li kişiler iyi performans gösterebiliyor.
Hiperfokus da gerçekten avukatlık mesleğinde son derece işlevsel bir gücümüz. Çünkü bazı davalar için çok fazla veriyi, çok fazla şeye aynı anda dikkat ederek ve onlar arasında bağlantılar kurup belki stratejiler geliştirerek analiz etmek gerekiyor. Bunun için de gerçekten çok kuvvetli bir odaklanma gerekiyor. Herkesin kolayca yapamayacağı, yemeden içmeden hani aklımıza su içmenin bile gelmediği, bazen böyle 10 saat, 20 saat kapanıp bir şeye odaklanabildiğimizi düşününce avukatlık mesleğinde DEHB'nin hiperfokus gücü de gerçekten işlevsel duruyor. İhtiyaçlarımız farklı olabiliyor, semptomlarımız farklı olabiliyor. Ama genel anlamda hem böyle bir rutine ihtiyaç duyan ama rutinden de aşırı derecede sıkılan yapılarımız oluyor. Avukatlık mesleği o anlamda böyle 9-5 bir iş olmadığı için de şimdi işine göre değişir tabii, nerede çalıştığına göre, ama genel anlamda böyle bir çalışma prensibi de olmadığı için mesleğin DEHB'ler için o yönde besleyici olabiliyor. Dürtüsellik ve dağınıklıkla, düzensizlikle mücadele eden tipler oluyoruz genelde. O yüzden böyle hani o hukuki süreçlerin, prosedürlerin çok net bir şekilde, açık bir şekilde tanımlı olması, neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok net bir şekilde belirli olması da gerçekten DEHB'liler için çok avantajlı bir durum. Bizim gazımız motivasyon. Motivasyonun nereden geleceği çok belli olmasa da bazı konularda hassasiyetlerimiz oluyor. Bunlardan bir tanesi de adalet duygusu. Genel olarak DEHB'lerde adalet duygusu nispeten çok daha gelişmiş oluyor. Bunun birçok sebebi olabilir. Bununla ilgili böyle bir öne çıkanlarda paylaşım yapmıştım. Duruyor olması lazım. Benim için en belirgin akılda kalıcı olan sebep hani nörotipiklerden farklı zihinler olduğumuz için kendi içimizde çok fazla haksızlığa uğradığımızı kendi içimizde bildiğimiz ve hissettiğimiz ve belki de öyle yetiştiğimiz, büyüdüğümüz için adalet konusunda ekstra ekstra hassas da olabiliyoruz. Hoşgörü, adalet bunlar bizim için böyle otomatik DNA'mıza yüklenmiş kavramlar gibi geliyor. Hani yine çok büyük bir genelleme yapmayayım ama diyeceğim o ki adalet duygusu bizi zaten uyarıyor, motive ediyor. Yani adalet için bir şey yapmak heyecan verici oluyor. Toplum için iyi ve faydalı bir şey yapmak, birilerine yardım etmek, savunmak zaten hani bir meslek olmasa bile hepimizin keyif alacağı bir şeydir muhtemelen. Çünkü içsel olarak bu böyle bize kodlanmış şekilde var oluyoruz genelde. O yüzden bu anlamda da avukatlık ve DEHB birbirine çok uyuyor. Bununla beraber aynı motivasyonun devamında bir de rekabetin verdiği haz ekleniyor. İnandığımız, doğru olduğuna güvendiğimiz bir şeyi savunurken zaten çok fazla böyle motive olabiliyoruz ve olabilir. Ben hemen avukat yaptım kendime.
olabiliriz. <laughs> Ve o yoğun duyguyla da ve hızlı düşünüyoruz zaten, hızlı konuşuyoruz, çok hızlı bir şekilde bir şeyleri analiz edebiliyoruz. Özellikle de motivasyonumuz yüksekken. Yani tam olarak bir avukatın böyle bam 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 ihtiyaç duyabileceği çok pratik, çok güzel, çok işlevsel özelliklere aslında sahip oluyoruz DB'ler olarak genelde. Bu da DB'lilerin neden avukatlık mesleğini seçtiklerini ya da avukatlık mesleğinde çok fazla DB'li olduğunu ya da DB'li avukatlarda başarı oranlarının gerçekten çok yüksek olduğunu gösteren bir detay daha. Benim de yakın zamanda böyle hukuki bir desteğe ihtiyacım olduğu zaman sayfada paylaşım yaptığımda işte aramızda çok fazla avukat olduğunu zaten bildiğim için görüyorum çünkü. O yüzden öyle bir paylaşım yapmıştım ve gerçekten çok nitelikli, çok yürekten, çok bana iyi gelen destekler aldım, gördüm. Onlarla ilgili de hem böyle bir avukatlara özel bir şey içerik yapmak istiyordum. Hani bu kadar şeyi de bir içeriğe böyle yazıya sığdırmak yerine dedim bir video çekeyim. Umarım buraya kadar dinleyen olur ama bana bu durum çok keyif veriyor. Hani adalet savunucularının aramızda yoğunlukta olması çok gurur veriyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varız hepimiz. Adalet.